Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kenarı çiçekli pudra yemeni yazmaya kahverengi ve beyaz kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça hem zarif hem de gösterişli bir model hazırlayacağım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz hemen modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle zürafama ipimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Şöyle hemen bir zürafamı oluşturuyorum. Zürafama ipimi sabitliyorum. Zürafamın içine arkadaşlar 2 adet aynı boyutta kirpiklerimi yapıyorum. 2 adet kirpiğimizi oluşturuyoruz. Şimdi bir zürafamı yapıyorum ve ikinci zürafamı arkadaşlar boncuğumu takıyorum. Hemen ikinci zürafama boncuğumu takarak zürafalı bir model oluşturuyorum. Üçüncü zürafamı yapıp tekrardan geri dönüyorum. Ve yapmış olduğum kirpiğime ipimi sabitliyorum. Hemen tepe kısmına arkadaşlar 2 adet kirpiğimi yapıyorum. Yine aynı boyutlarda arkadaşlar olmasına dikkat edin. Şöyle 2 adet kirpiğimi oluşturdum ve zürafama geri dönüyorum. Buraya da aynı şekilde kirpiğimi oluşturuyorum. Bir zürafamı yapıyorum. İkinci zürafama yine boncuğumu takacağım. Üçüncü zürafama tekrardan geri dönüyorum. Yapmış olduğum kirpiğime Yine en tepedeki kirpiğime de ipimi sabitliyorum. Şimdi buraya boncuk alacağım arkadaşlar. Şöyle 3 adet boncuğumu aldım. Biri kahverengi, ortadaki beyaz olmak üzere 3 adet boncuğumu tepe kısmına sabitliyorum. Hemen şu boncuğumdan iğnemi çıkarıyorum. Şöyle 5 adet kahverengi boncuğumu aldım arkadaşlar. Şuradaki şu kısımdaki boncuğumdan iğnemi çıkarıyorum. Şu kısma sabitliyorum. Tepe kısma sabitledim. Aşağı inerek ipimi sabitleyip buraya kirpiğimi oluşturuyorum. Zürafama indim. Burayı da aynı şekilde kirpiğimi yapıyorum. 3 zürafamı oluşturuyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde 3. zürafama ipimi sabitliyorum ve yapmış olduğum ilk kirpiğime ipimi sabitledim. İkinci kirpiğime de ipimi sabitleyip hemen buraya şöyle 2 adet minik kirpik oluşturuyorum. Tepe kısmına şöyle 2 adet minik kirpiğimi oluşturdum. Aşağı inip ipimi sabitliyorum. Buraya kirpiğimi yapıyorum. Tekrardan zürafama iniyorum ve buraya da kirpiğimi oluşturuyorum arkadaşlar. Modelim bu şekilde ilerliyor. Şimdi sizlere modelimin ilerletilmiş halinde göstereceğim.
Modelim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere modelimin ilerletilmiş halini de paylaşacağım. Evet hanımlar, modelimin ilerletilmiş hali de bu şekilde. Gerçekten hem zarif hem çıtı pıtı hem de gösterişli bir model. Gerçekten bu modelde ne ararsanız var. İlerletilmiş hali de bu şekilde. Özellikle kenarı çiçekli yazmalara çok çok yakıştığını düşündüğüm bir model. Dilerseniz de namaz örtülerinize kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimin ilerletilmiş hali de bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Fiyat konusuna gelirsek çok fiyat soran oluyor bu modelimi. Genelde arkadaşlar bu modelimi 1300 TL'ye yapıyorum. Zarif olduğu kadar bir o kadar da arkadaşlar gerçekten uğraştırıcı bir model. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Fiyat bilgim de bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videolarımda, bir sonraki modellerimde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.